Minişler, kargo, iyi seyirler. Of, canım çok sıkıldı. Sadece oyuncak ayıcığım var. Keşke bir tane daha bebeğim olsaydı ya. Annemden izin alıp internetten bir tane daha mı oyuncak bebek alsam? <gasps> Çok güzel olur. Hemen anneme sormam lazım. Anneme sormadan asla yapamam bunu. Hem zaten kardeşimin oyuncaklarıyla oynuyorum. Anne, kendime bir şeyler alabilir miyim? Kızım mesela anne. Anne mesela şey alabilir miyim? Bir tane daha bebek alabilir miyim oyuncak lütfen? Hmm, olur kızım, zaten sana bayağıdır oyuncak almıyorduk. Alabilirsin. Yukarıda telefon var. Ay canım annem, çok teşekkürler. Babam nerede bu arada? Ha, babam mı? Babam dışarıda oturuyor ama dışarıyı seyrediyor. Tamam anne. Bay bay. Bay bay kızım. Çıkayım yukarıya. Nerede telefon? Hı, buradaymış. Nasıl görmedim ya. Neyse. Önce koyacağımı şuraya koyayım da. Gerçi kardeşimle ortak kullanıyoruz ama neyse. İnternetten neler sipariş etsem. Hmm, şu. Sadece bir tane hakkım var. Bu yüzden şu oyuncak karpuzu ee, şey yapacağım. Sipariş edeceğim. Çıkıt. Aldı. Fiyatı da çok uygun. Telefonu şuraya koyayım. Ah, biraz aşağı inip kitap okuyacağım. Düttürüttürürü, düttürüttürü. Hmm. Hı? Ablam burada sanıyordum. Ha? Telefonu bırakmış. Azıcık oyun oynayayım bari telefondan. Ha? Kargo mu? Ablam kendine oyuncak karpuz mu sipariş etmiş? Bana neden almadı? Büyük ihtimalle bedava. Ben de bir sürü bir şey sipariş edeceğim. Hiçbir şey anlamıyordum ama neyse. Düt düt. Şuna tıklayayım, buna tıklayayım. Ne bilmiyorum. Neye tıkladım onu da bilmiyorum ama neyse. Düt düt tıkla tıkla tıkla. Neyse canım tıklamaktan çok sıkıldı. Oyuncaklarımla oynayacağım. Telefondan hiç anlamıyorum. Oyuncak ayıcığımla ve oyuncak küvetimle oynayacağım. Oyuncak ayıcığımı şuraya koyayım. <laughs> Ding dong. Ding dong. Ay, kapı çaldı. Allah Allah, kim geldi ki? Kim o? Kargocu. Bakayım delikten, ne olur ne olmaz. Ha, evet kargocu. Çıkırt.
Du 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 du. Bu ne? Allah aşkına bu ne? Ben bu kadar büyük bir şey sipariş etmedim. Sadece bir tane oyuncak karpuz sipariş etmiştim. Herhalde yanlış yere geldiniz. Ee, sizin adınız Bisküvi Kaya mı? Evet, benim adım Bisküvi Kaya. E o zaman bu kargo sizin. Vallahi ben yanlış getirmedim. Nasıl ben ama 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 e, bilmiyorum efendim, yanlışlık olmuş sanırım. Belki e, siz bilmiyorsunuzdur ama e, başka böyle bir ailenizden biri sipariş etmiştir belki, siz görmemişsinizdir. Neyse, e, ücreti alayım. Of, kaç para? yedi yüz e, mini kuruş. Ne? Ay Zuzi lirası yani. Ne? Ama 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 ben sadece bir tane karpuz sipariş etmiştim. Orada yüz lira gö- diye gözüküyordu oyuncak peluş karpuz. Üzgünüm. Ee, böyle sen bu kutuya sadece bir tane şey sığar mı Allah aşkına? Dev gibi kutu işte. Ah, tamam buyurun. Çıktı. Teşekkürler, görüşürüz. Öf, bir terslik var sanırım ama neyse. İçeri götüreyim bari. Öf, kapıdan da sığmıyor. Yok böyle olmayacak. Benim iti bahçede. Bakayım ben buna. Sığmıyor ya. Ne var bunun içinde? Oldu. Baba, sen de mi buradasın? Kızım bu ne? Ee, şey baba, bilmiyorum, kargodan bir tane sadece oyuncak karpuz sipariş etmiştim. Bu dev kutu geldi. Allah Allah, bir annenle kardeşini çağırsana. Tamam. Limon anne. Gelir misiniz? Kızım geldik gelmesine de bu ne dev gibi kutu. Bilmiyorum ki. Bu geldi. Aa, nereden geldi bu kargodan mı? Evet. Ha. Tamam. <laughs> Ben gideyim oyuncağımla oynayayım ya. Limon, bir yere gitmiyorsun. Senden şu an şüpheleniyorum. Kardeşini hemen suçlama kızım. Ama anne ya. Sanki suçluymuş gibi. Kızım bir şey olmaz. Tamam anne. Ben yapmadım. Hmm. Neyse kızım. Sonra şey yaparız. Paketi açalım, bir ne var içinde? Bir tane sadece karpuz çıktıysa cidden çıldıracağım ya. Ay benim yaptığımı inşallah anlamazlar. Aa. Aynen bir açalım ya. Üf, dev gibi de kargo. Hadi açalım.
Tamam da çocuklar, biz bunu nasıl kendimiz açacağız? Birinden yardım istememiz gerekiyor. Doğru söylüyorsun baba. Çocuklar, ben kimden yardım isteyeceğimizi biliyorum. Bir dakika beni bekleyin. Ay, Limon sen böyle bir korkuyor musun gibi geliyor, böyle terliyorsun da ne oldu? Şey yok abla, dışarısı çok sıcak da. Limon, kıştayız Limoncum. Neresi sıcak dışarısı? Ee, bilmiyorum, bana sıcak geliyor. Allah Allah, neyse. Ay. E, ben gidip küvetimle mi oynasam, siz açın içinde neler var diye. Hayır Limon, hiçbir yere, kimse bir yere gitmiyor. Birlikte göreceğiz. Ay tamam ya. Üf. Çağırdım Zuzi. Merhaba arkadaşlar. Ah, video mu, videoda mıyız? Evet, videodayız. Videoda mıyız? Neyse. <laughs> e, benden yardım istemişsiniz. Bu dev paket ne? Vallahi biz de bilmiyoruz ki Zuzi. Aslında senden yardım istedik bunu açmak için. Biz açamıyoruz, fazla büyük. Tamam, ben açalım bakalım neler varmış içinde. Bir tane e, boya e, bardak, yani ne boyası? Bardak çıktı. Allah Allah. Bir tane oyuncak ayı çıktı. Senin sipariş ettiğin bu oyuncak ayı mıydı? Hayır, benimki karpuzdu. Tamam. Bir tane şöyle çaydanlık ve bunun şöyle kapatmaya çıktı. Allah Allah, bu kadar şeyi sipariş mi ettiniz? Bir tane mor tabak çıktı. Bir tane palet çıktı. Oyuncak bir unicorn çıktı şöyle. Bu kadar oyuncak. Ben sipariş etmedim ya. Tamam, sen sipariş ettin demedik. Pembe bir bardak daha. Başka. Ve son, e, bir tane daha bir şeyler var. Bir dakika. Turuncu bir şey tabak ve suda renk değiştiren bir tabak. Son olarak da büyük oyuncak karpuz. Hah, işte o benim sipariş ettiğimde. Of. Allah Allah. Bu kadar oyuncak eşya falan nereden çıktı acaba?
Ya bana bakmayın. Kamerayı bana almayın. Ya ben yapmadım. Limon doğru söyle. Doğru söylemek her zaman iyidir. Evet Limon. Kızım eğer doğru söylemezsen kızarım ama doğru söylersen kızmam. Limon. Ah, tamam ben yaptım. Ama çok özür dilerim. Bilmiyordum. Rastgele tuşlara tıkladım. Yanlışlıkla aldım. Ah, Limon önemli değil ama bir daha kurcalama, tamam mı? Boşuna almış olduk. Evet. Özür dilerim. Önemlidir. Hmm. Merhaba arkadaşlar. Size bir şey tanıtmaya geldim. Bu e, oyuncak minişi bana e, arkadaşım verdi. Yani almadık biz bunu. Böyle biz de misafir, biz gibi. Merhaba. Arkadaşlar misafir olarak geldi bize. Arkadaşım Melis verdi. Ona buradan e, selamlar gönderiyorum. Bu karpuz da aynı şekilde ve şu çantanın içinden çıkanlardı. Arkadaşım ona çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Neyse şimdi kapanışı da bisküvi yapsın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Zuzi, Zuzi.